Anını sileyim. Başlıyor.
Tuğba hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Harikayım.
Çok mutluyuz. Çok mutlu geldin. Çok enerjik geldin. Bizi de yükselttin.
Süper.
<laughs> Senin anıları çok merak ediyoruz.
Anımı.
Burada oturduk. Gerçekten çok heyecanlıyız üçümüz de. Nasıl bir şey anlatacaksın ve çünkü gerçekten ilginç bir karaktersin tanıdığımız kadarıyla. Neler çıkacak senden ve biz bu anıyı silmek için nasıl yollara başvuracağız? Merak içindeyiz. Söz sende.
Merhaba.
Bu kadar kötüsü olamaz. Hani bu kadar yapayı, bu kadar hani ateş attığı sunum olamaz. Söz bir kez daha halkta ama öncesinde sende.
Ya hadi anlat ya.
Şurada iki tane yanan varil olsa. <laughs>
Gerçekten A takım olacak yani savaş.
Hadi anlat, ne diyorsun, niye geldin ya?
Şapkası falan.
Niye geldim? Bir kabus görüyorum. O kabusumu silmeniz için geldim buraya.
Onu nasıl silelim ya?
Uyuma.
Uyumamayı denedim kabus görmemek için ama insan belli bir süre sonra tekrardan beyni fonksiyonları kapanıyormuş, halüsinasyon görüyormuş. O yüzden o da işe yaramadı.
Yaşadın mı onu?
Yaşadım. Ben çocukluğum Bursa Mustafa Kemal Paşa ilçesinde, orada anneannemin evinde kaldığım bir sürede kocaman bir bahçesi var. Karşıdan şırıl şırıl bir dere akar ve biz bahçemize de anneannem mahsuller ekerdi ve ben bayılırdım orayı keşfetmeye. Ve bir gün şöyle bir kafaya kapıldım. Toprağı çok derin kazarsam yerin altına magmaya ulaşırım. Kürekle toprağı kazıyorum ve yerin altına ulaşırım ve yepyeni bir dünya keşfederim diye. Ben bunu yaparken anneannem sen beni gör, benim mahsullerimi sen nasıl kazarsın, mahvedersin deyip beni süpürgeyle kovaladı. Ben o günden sonra şunu fark ettim. Ben anneannem veya dedemin olduğu zamanlarda ben bu bahçeyi veya bu evreni, bu doğayı keşfedemeyeceğim. O yüzden...
O yüzden onları da odunluğa zincirledim.
Hayır.
O zaman bunu bize niye anlatıyorsun bu kadar?
<laughs>
Sonu böyle bitmeyecekse.
Hayır. Zincirlemedim. Çünkü zincir yoktu.
Ama bir action lazım ya şu an, evet, sonra.
Ben onları uyuttum.
Nasıl?
Ama bir karar aldım şimdi. Onları geçin. Ben bir karar <laughs> aldım.
Sen geç Tuğba. <laughs>
Ve dedim ki anneannem 9'da yatıyor. Dedem de gece 1 gibi geliyor eve falan. Ben o süre zarfında onlar biri uykuda biri dışarıdayken ben bahçeyi keşfe dalabilirim. Anneannem 9'da yatağına yattı. Ben de dışarı çıkıp toprağı kazıp eşederken bir baktım dedem geldi. Dedemi ben görünce bir panikle, sırtımda da böyle şal battaniye gibi bir şey vardı. Böyle şalla battaniyeyle bir kapandım toprağa. Toprak ben. Orada saklandım ve dedem içeri girecek. Ben de dedem girdiği gibi odama geçeceğim falan diye bekliyorum. Dedem gezindi bahçede, bahçelerde gezindi gezindi.
Ama bahçenin ortasında neden battaniye var asla ben bilmiyorum.
Ve ben artık da ben orada gittim.
Niye geziniyor?
Niye gittin ya? Battaniye kaldırıyor alt üstü yani yine gittin.
Ya korkuyorum işte, anneannem beni o gün kovaladı ya.
Yakalanmaması lazım.
Ondan sonra bende bir korku oluştu. Beni hani...
Her şey tamam da battaniye ya.
Hı?
Neyse şaka yapayım diye çok uğraştım. Tamam evet.
Neyse ondan sonra bir süre sonra takıldı.
Ya bırak beni. <laughs> Kör oldum amına koyayım. Bırakın. Görmüyorum.
Niye?
Allah'ım yanlış yerimi aldım. Kulaklarımı alacaktın. Yanlış dua ettim galiba. Görmüyorum. Benim duymamam gerekiyordu.
Göz göre göre.
Dedesinin görmüyorsundan çıkıp.
Evet, duymamam gerekiyor benim.
Sonrasından neyse ki gitti. Ama tabii o gidene kadar ben bir süre orada uyuyakaldım.
Ne yaptın?
Uyumuşum.
Ha, burası panik abla. Sen rahatmışsın bayağı.
Yer çekmiş.
Toprak çeker derler ya. Hakikaten yani.
Yer çekmiş.
Sonra tam böyle kalktım, böyle camdan falan bakıyorum. Dedem hala içeride takılıyor. Bir türlü yatamadı bu adam. İçeri girip de yatamadı.
İçeride de mi dolaşıyor tarlada dolaştığı gibi? Adam deli ya. Dayı saat olmuş kaç, ne dolanıyor? Baksana dedeye bak.
Dolanıyor.
Dede geliyor, tamam mı? Bahçeden kapıyı açıyor, sigara yakıyor, dolanıyor, dolanıyor, dolanıyor. Yukarı çıkıyor, dolanıyor. Aşağıya giriyor, dolanıyor. Dede bütün gece dolanıyor. Bu kadar benim şakam. <laughs> Aa bak böyle bir şey olmuş olabilir.
Hanım, hanım uyanmadı mesela falan gidiyor. Ama dede uyuyamıyor. Geliyor bir daha.
Ya da şey
Şey gibi ama hanım şey diyor 5 dakika sonra. Hadi tamam.
Ya.
Yapıyor falan.
Ben de git ya da bir soğanlara bak da gel.
ya da başım ağrıyor git. Sonra da bak ne yapıyorlar.
Evet çünkü akıl orada değil mi hala anneanne?
Evet.
Soğanlarım, soğanlarım. Hani Tuğba akıllarda yok. Soğanlarım, soğanlarım.
Mahsullerim.
En sonu.
Uy.
O iyi mi?
Sonra işte neyse ki dedem yattı sonunda. <laughs> Şükür oh.
Şükür.
Ya da anneannen evet dedi.
Ben bir rahatladım.
Tam bile biliyoruz hani.
<laughs> Sonra ben içeri girme ümidiyle kapıyı bir şey yaptım.
Artık yürümeyi bıraktı.
Kilitli. Kapı kilitli. Kaldım tek başıma orada. Bir süre orada dayanmaya çalıştım. En sonunda dayanamadım. Kapıyı falan çaldım. Sonra bütün ev halkı uyandı <laughs> benim sayemde.
Ev halkı dediğin dedenle annenle.
Evet. <laughs>
Ev halkı ne? Kaç kişi kalıyorsunuz ev halkı dediğini abartıyorsun konuyu.
Annem
Tam sen.
Ben de gerçekten...
Neden gelelim bu kadar ya?
Hayır.
Hayır, üst katta annem yatıyor. Diğer alt katta anneannem, <laughs> dedem de diğer tarafta yatıyor.
<laughs> Bak yine yanına da almamış. <laughs>
Anneanne dede arasında bir şey var abi. Adam ondan uyuyamıyor ya bak. Deden gelsin buraya, sen git, senin bir sorun yok.
Adamın ne derdi vardır kim bilir, ne konuşur var ya.
Sonra en sonunda dayanamadım ve kapıyı çaldım. Herkes uyandı falan. Böyleler. Sen niye bu saatte dışarıdasın? Ve ben şey dedim.
Mantıklı bir soru.
Siz niye içeridesiniz falan. Hadi falan diye buraya yedirecektin hemen. Yaşlısınız hatırlamıyorsunuz falan.
O panikle aklıma gelmedi hiç. Ve şey dedim, aklıma ilk gelen şey şu oldu. Ben tuvalete kadar gitmiştim, sen de üzerine kapıyı kilitlemişsin, kaldım burada dedim. Sonra bana baktı.
Bahçe.
Bana yalan söyleme dedi. Sen niye bu saatte dışarıdasın? Bana onu açıkla dedi. Bak dedi, o saatte sokakta, soğukta dedi. O saatte dedi burnun falan düşer, durma soğukta dedi.
Al dedi çocuklarını dedi, çocuklarını istiyorsan dedi kendini dedi al kendini dedi git dedi nerede kalırsan kal dedi bana.
Ben dedim ne alaka, burun insanı düşebilir mi? Dedi öyle soğukta donarsın, işte kangren olursun, hipotermi geçirirsin, bir şey olur böyle.
Ve tek sorun burnunun düşmesi mi oluyor o kadar?
Evet.
Estetik algısı da yüksek bir dede çünkü dediği gibi ölmeye, hipotermiye ya da başka şeye takılmıyor. Yavrum cenazeni düşünsene, burunsuz yok. Burunsuz yani bu.
El aleme ne deriz?
Ne dediniz biz yavrum, burası köy yeri yani.
Bu kızın burnuna ne oldu?
Anneannem el alemi çok düşünürdü.
Bu evet.
Burunsuz bir şekilde olmaz.
Ölemezsin diyor ya.
Evet.
Hayır. Ve ben öyle bir şey oldum. Nasıl yani, soğukta kalırsam benim burnum mu düşer falan, böyle bir paniğe kapıldım. Bir süre rüyalarım çıktı ve ben rüya defteri tutmaya başladım. Rüyalarımda da hep böyle beni şey çağırıyor böyle. Böyle şamanizmle alakalı böyle şeyler görüyorum. Değişik böyle ritüeller.
Yapayım ya, yapayım.
Yapma, yapma, yapma.
<laughs>
Yapma, yapma.
Ne?
Tuğba bu ne izi biliyor musun? Ulan bir cevap ver espriye bak. Mini mini kaldı bir de.
Kızın o kadar şey oldu ki korkuyor ki dili varmıyor, dili ne diyor.
Neydi?
Sana yapamayacağım.
Tamam.
Buna da yapmayacağım.
Ne?
Deli rol yapıyormuş değil mi?
Ben biraz gezineyim. <laughs>
Herkes şakaya muhatap olmamak için bir şey yapıyor.
Neydi?
Tuğba bu ne izi?
Neydi?
Şaman izi. Evet.
Ya bu muydu ya?
Söz sende tek.
Rüyalarda böyle sürekli değişik rüyalar gördüğüm için o rüyaları defterine tutuyordum ve gerçekleşince de tik atıyordum. Ve ben uzun bir süre rüyalarımda Moğolistan'ı görmeye başladım. Bir ilgimi çekti ve ben gideceğim dedim ve gittim. Gittim Moğolistan'ı gezdim, tozdum, Gobi çölleri, sabah, öğlen, akşam et yedik, kımız içtik.
O peki rüyanda gördüğün yerle gittiğin yerler birebir uyuşuyor muydu?
Aynen. O zaman oraya geçtiğimde aa burayı hatırladım oluyorum.
Tamam, dejavu dediğimiz şey aslında böyle.
Aynen. Çok soğuk oluyormuş. -25 derece falan ve ben gittiğimde ciddi anlamda çok soğuktu. Ve dediler ki dikkat edin, kendinizi iyice sıkı sarın. Bazıları soğuktan burnu düşebiliyormuş.
Bu gerçek dediler böyle bir şey sana.
Gerçekten dediler ve ben değilmiş.
Dedenin yalan değilmiş bu yani.
Ben dedem beni
Ya belki de dedesi Moğol'du.
Ne oldu?
Yani belki o gördüğün Cengiz Han değildi, dedenin heykeliydi.
bilemem. Dedem beni burada çok sever. Biricik torunuyum onun.
Kaç tane torunu var?
Bir tane. Bir ben. <laughs>
Seçeneği olmayınca insan ne yapsın? <laughs> Evet. Şimdi.
Söz sende.
Şimdi Tuğba. <laughs> Sen şimdi rüyanda ya Moğolistan'ı gördün. Moğolistan'da bir şeyler olduğunu fark ettin. Gittiğinde de aslında rüyada gördüğün yerin orası olduğunu fark ettin.
Rüyamda gördüğüm yer bir böyle değişik bir ortamdayım. Ortada böyle bir soba var. Orada ateş yanıyor ve etrafta böyle halkalar oluşturmuş. Rüyamda böyle görüyorum. O ortamı görüyorum ve diyorum ki burası neresi? Sonradan fark ettim. Gerçekten Moğolistan'a gittiğimde aynı ortamı ben yaşadım.
Orada nasıl bir aynısıydı.
Aynen. Aynen şöyle bir şey. Ulan Batır başkenti. Oranın biraz dışarısına çıktığında, yani başkentin ne yapacaksın?
Bu benden olsun lan, hadi tamam.
Başkente gittim önce.
Pas geçti, sağ olun.
<laughs>
İşte bu ya.
Ulan Batır'da.
Bunu yap ya. Arada bize müsaade et. Teşekkür ederiz.
Ne demek, ne demek.
Çok sağ ol.
Ulan Batır şehri
Daha
Söyleme artık sen de ya. Söyleme artık.
Yapsın diye uğraşıyor ya.
çok yap.
Hayır.
Tamam. Çok modern bir şehirdir. Normal bir şehir.
Neresi?
Ulan Batır. <laughs> Ama biraz dışına çıkarsan çok ilkel.
Evet.
Tuvalet bile yok. Böyle bir kapı var dağda.
O kadar.
Böyle oraya yapıyorsun ve hiç <laughs>
Daha ne olsun?
Ya keşke Ulan Batur yapsaydım.
şehir falan.
Keşke Ulan Batur yapsaydım.
Ve ben böyle işte oraları geziyorum falan. Önce şehir merkezinden çıktım. Darhan diye bir yer vardı. Oralara gittim. Erdenet diye bir yer var. Burada gerçekten böyle yerler var. Darhan'dan niye şaşırıyorsun? <laughs> Ne geldi gene? <laughs>
Sen devam et lütfen.
Ve orada böyle Gobi çöllerine doğru...
<laughs> Sikeceğim ha. Bak.
Ya durursun, valla durursun.
Benim sınavım mısın lan sen?
Eli ayağı titriyor çocuğun.
Anlamadım şu an.
<laughs> Neyse.
Sonra ama artık böyle değişik ya da espriye mal verecek bir şey olmasın ne olur.
<laughs> Yemin ediyorum tutamıyoruz bak.
Hep böyle.
Ama bunlar var.
Var var.
Var var.
Evet sonra.
Orada dinlenmek için, çünkü o dediğim gibi şehir yok, otel yok, hiçbir şey yok ve çadırlarda kalıyoruz dinlenmek için. Hatta oralara gir deniyor çadırlara. <laughs> Ya biliyordum. Yine aklına bir şey girdi.
Çadıra girme deniyor.
Gir deniyor, evet.
Bu çok düz mantık bir yermiş gerçekten.
<laughs> İnanılmaz bir ortam. Sanki böyle rüyamın içindeyim ben. Ve o kadın bana böyle reiki, biyoenerji falan bir şeyler yaparken şey dedi. Böyle gözünü kapattı, derinlere daldı ve dedi ki sen burada bir şeyini bırakacaksın ve sonra tekrar buraya geri geleceksin. Ve şöyle bir şey hissettim. Bu soğukta burnum düşerse ve ben burada <laughs> burnumu aramak için geri gelirsem diye böyle bir korkuya kapıldım. Oradaki işte şamanlar benim burnumu kaçırıyorlar ve ben burnumu geri almak için Moğolistan'a gidiyorum. Rüyalarım çıkıyor ve tekrar bu gerçekleşecekmiş gibi garip bir hisse kapılmaya başladım.
Bunu silmek için şöyle, bu bizim sana verebileceğimiz bir şeyle tavsiyeyle silinecek bir şey değil.
Gibi bir.
Bunu silmek için senin yapman gereken bence birkaç eylem var.
Hı hı.
Çünkü bu gerçekten gittiğin bulunun o şaman ayini senin oradaki enerji, biyoenerjici teyze, abla ya da neyse işte.
Ekçe diyorlar onlar.
Ne diyorlar?
Ekçe.
Yapıştır bir şey.
<laughs>
Yok mu? Var mı?
Çok tuttuk, hadi vur vur.
Ya yaptım, biz çok yaptım bu bölüm ya. Bir sonraki bölüm yine ekçi değil de.
Ona sanki o burunla alakalı bir diyet ödemeliymişsin gibi. Yani o günkü ayinin içinde olması gereken şeylerden biri senin burnunmuş ama sen o burnun diyetini orada ödememişsin ve kadın sana bunu aslında bir yerde ima etmiş. Okey, sen bunu anlamışsın ve kaçmışsın, oradan gelmişsin. Bu rüyalar zincirinden, kabuslardan kurtulmak için de bu diyeti ödemesi gerekiyormuş gibi. Yani oradaki bir ayine bir burun gitmesi gerekiyor gibi.
Evet.
Çünkü
Sence var mı kafanda o betimleyen bir şey?
Gerçekten burnumdan bahsetmiyoruz.
Hayır.
Senin burnun değil, ya gerçek burun bu arada.
bir bedel ödensin diyor.
Evet.
Bedel ödeyeceğim.
Burun da olabilir bu. Şöyle, senin burnun değil ama.
Hayır.
Çevrende burnundan memnun olmayan, işte çıkartmak isteyen, düzeltmek isteyen ya da ne bileyim burunsuz olmasını istediğin biri varsa onun burnunu alıp gönderebilirsin belki bir şekilde.
Değil mi?
Onlara burun lazım.
Estetik operasyona giren bir arkadaşından artan parçaları belki.
Ya bu beni... Başka bir çözüm yok mu? Çünkü bu beni yine korkutuyor. Yani böyle bir şeyi oraya gidip o burnu o şaman ayinine sunmak istemiyorum.
Ama
Tamam.
Bunu başka bir yolu yok.
Peki sembolik bir şey var mı?
istiyorlar.
Ya çünkü evet dediği gibi bu diyeti ödemek zorundasın.
Burun lazım. Sembolik olmaz, burun lazım.
Ha direkt öyle diyorsun.
Ya bu travmanın başlangıcı burun tarafı için, yani burun korkusu için dedesiyle başlıyor.
Sembol.
Başlangıca bir gidelim abi.
Evet, her şeyin sebebi o.
Dedesinin burnunu götürsün o zaman.
Bence de dede burnu olabilir.
Dedemin ben burnunu nasıl isteyeyim?
Bedel istiyorlar. Senden bir şey istiyorlar ya. Ak ekçe kara gün içindir demişti.
Kendin için.
Yani sen...
Hani gelecek bölüm yapacaktın?
Bir sonraki bölüm ya.
<laughs>
Hani gelecek bölüm yapacaktın?
Çok iyi.
Çok iyiyim. Aa, hocam.
Sevdim.
Sevdin mi? Teşekkür ederim.
O şu an burun vermemek için, o şu an burnunu vermemek için her şeyi sevebilir.
<laughs>
Her şeyi.
Dedenin burnu lazım bize.
Travmanın başlama noktası dedesinin burun söylemesi. Evet. O en başa belki bir çözüm bulunabilir gibi sanki. Yani dedenin sana soğukta burnu düşer betimlemesi ya da işte tanımlaması seni rahatsız etti. Belki o tanımlamanın üstüne gidebiliriz.
Hı.
Yeterince şey olursa. Ya bunu da bence yaşayarak öğrenebilirsin. Şöyle bir şey yapacağız. Seni 2 gün boyunca -40 derecede misafir edeceğiz. Göreceksin ki burnun düşmüyor.
Yani
Ama her şey tezde, tezin öngören insanı ikna etmek gerekir. Dedesiyle sokalım o zaman. Dedesinin ikna edelim burnu düşmeyeceğine. Dedesinin tezi çünkü bu.
Ama gezmesin.
dedemi sokabilirsiniz. O sever soğuğu.
Yok gezmez.
İkiniz ama dedenle.
Yani çünkü sürekli yürüyecekse biz takip edemeyiz.
Ben de mi olacağım?
Yok yok dar. O küçük bir yerde olacağı için yürüyemez.
Ha tamam.
Bir görevi daha. <laughs>
Okey, her şey bir şakaydı.
Her şey bir şakaydı ve ama şey de yapacağız.
Şu an daha rahatladım biliyor musunuz?
Evet evet.
O dedenle buluşmayı da yapacağız bu arada. Onsuz olmaz. Tedavi yarım kalır. Dedenle sizi bir et dolabına kapatacağız sizi.
Tamam, çünkü o beni orada çok etkilemiş onun sözü.
Kamyonları olabilir belki onların.
Ha evet.
Ne?
Yani.
Olur.
Aa, hem olsun ona bir insan bir gezsin kamyonda aynı zamanda.
Ha dedesi geçsin hem de iki bir taşla iki kuş.
Ha sabit durursa ama en azından bir gezsin.
Aynen dedesi de gezme şeyini karşılamış oluruz.
Dedesiyle yüzleşecek miyiz şu an, ne yapacağız? Dedesi mi olacak biri?
Yapalım deneyelim son bir aşama.
Biraz şey otoriter değil mi?
Sert otoriter.
Ne oldu? Geldin yine.
Dede, sen bana soğukta çok kalma burnun düşer falan demiştin.
Hı. Evet.
Nereden biliyorsun düşeceğini?
Düşer.
Düşmez.
Büyükler bilir.
Düşmez. Kimin düşmüş? Ben görmedim hiç burnu düşen.
Tamam sen inanmıyor musun?
İnanmıyorum sana. Evet.
Ne kadar ayıp ya. Dedeye inanmaz mısın?
Ya bu soğukta ben o kadar düşmez ya. Hayır, kabul et.
Ne kadar soğuğa gittin mesela? Ne kadar soğuğa gittin?
Çok soğuğa gittim. Moğolistanlara kadar gittim. -25 derece soğuklarda kaldım. Saçlarıma aklar düştü de düşmedi burnum.
Gerçekte mi gittin, rüyada mı?
Gerçekten gittim.
He. Dayandın diyorsun.
Dayandım. Düşseydi o zaman düşerdi. Düşmedi. Ve sen beni hep o zamandan beri beni şey oldu. Ama artık hayır, kabul etmiyorum. İnanmıyorum buna. Şaka, bunların hepsi şakaydı.
Ya tamam kızım yani şey ya o zaman biz senin şimdi sen bizim tek torunumuz olduğun için şey yaptık. Hani seni de kaybetmek istemedik. Geceleri çok dışarı çıkıyordun. Sen tamam hayal gücün çok güzeldi. Yıldızlarla konuşuyordun. Ağaçlara yerli yersiz sarılıyordun. İşte anneannenin hep mahsullerinin içine sıçtın. Tamam ama yani o kadın ne kadar üzüldü biliyor musun? Ya bak tamam. Evet ben sana bir şaka yaptım. Ama sen bizim kıymetlimizsin.
Ya dedeciğim.
Artık düşünme bunları. Bunların hepsi bir şaka ya. Yavrum benim.
Oh be. Abi çok iyisiniz. <laughs> Efsane. İnanamıyorum.
Hepsi bir şakaymış.
Nasıl yapılıyordu?
Oo, Murat da geldi.
Ama çirkinleşti dedeye karşı da biraz.
Ya biz şu anı silme işini bir aramızda konuşalım bir ara ya.
Dede şey oldu.
Biz
Ve biz
Ay,
aynen fazla
ayarlayamıyoruz ya.
şaka.
siliyoruz.
Sildiğimiz bir başka ulaşıyor.
Şaka.
<laughs> Bir gevşiyor falan bir şey oluyor.
Muza vardı oba diye burada ulan lan oynadı ya.
Kalite.
Aynen. Bizim niye biz sildiğimiz?
Ama güzeldi.
Nasıl hissediyorsun kendini?
Çok rahatlamış ya. İnan şuralarım böyle kasılmıştı resmen, şu an. Rahat hissediyorum ya.
Oradaki bir ayna bir burun gitmesi gerekiyor gibi. Burun gitmesi gerekiyor gibi. Burun gitmesi gerekiyor gibi.
O zaman ay.
Ha, büyük buluşma diyorsun.
Evet.
Hadi bakalım. Dede, dedeciğim.
Dedeciğim.
Abi Samanyolu gibi oldu.
O çocukların o masum hayalperest dünyaları. Evet, sizler dünyayı keşfetmek arzusu içinde olabilirsiniz. Fakat aileleriniz sizin için endişelendiği için bazı küçük şakalar araya sıkıştırıp sizi biraz korkutabilirler. Ama bunlar sizi sevdikleri için o şakaları o kadar ciddiye almayın ve hayatınızı merkezine koymayın. Kendiniz ve dünyayla barışık olun, burnunuzla barışık olun. Ananı sileyim, bitti.
O zaman Tuğba'ya bir alkış mı?
Bravo.
Bana da seni çöpten bulmuştuk demişlerdi de ben ona inanmıştım aslında bir kere. Çöpten bulmuşlar.
Bana evlatlık şakası yapılıyordu hep ya.
İşte onun gibi çöpten bulduk. Sen yok mu şakalar öyle?
Benim ailem normal yok. Ben de zamanında toprakla çok fazla haşır neşir olmuştum ama ben direkt yemiştim.
Bu yaşta neşe olmak değil bir yandan.
Yani ne bileyim.
Nasıldı tadı?
Kalsiyum ağırlıklı.
Onu da ayırt edebiliyorsun da yani hiç toprağıydı. Magnezyum
Magnezyum birazcık az.
Tavsiye eder misin?
Yani çok koştum.
Kapatayım mı?
Kapat o program, kapattık zaten.
Ne biraz komba yaptınız ya.
Ne dedik? Moğolistan gel ne ya?
Sen Moğolistan'a gitsen oranın Cem Yılmaz'ı olabilirsin belki.
Bu da biz durdurdukça coşuyor. Gobi var diyor. Gobi.
Coşturmuyorum, gerçekleri söylüyorum.
Gerçekten olur.
Gerçekleri bu kadar arka arkaya söyleme.
Gel o yapmadığım şakaları yapacağım ben sana. Gel. Sen ya gel.
O peki.